Hadi çocuklar spor yapmaya devam. Hadi ya hadi. Evet babacım durmak yok, çok kaslı olacağız, kocaman olacağız.
Ya fakir amca Arda iyi ki sizle takılmaya başlamışım ya. Çok kaslı oldum, çok güzel spor yapıyoruz.
Hadi çocuklar gevezelik yapmayın, basmaya devam devam. Merak etme babacım, basıyoruz basıyoruz.
Herkese merhaba dostlarım. Rüzgar Fitness back in business, actually always in business.
Rüzgar ne diyor oğlum, hiçbir şey anlamıyorum. Güzel ama İngilizce yani, güzel ama İngilizce. Oğlum kaytarmasanıza konuşmayı bırakın, spora devam.
Arkadaşlar kaslı olmak tek çareniz, kaslı olmak tek çareniz. Kas yapın, kas yapın.
Arkadaşlar sizce kaslı fakir mi döver yoksa kaslı zengin mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Arda oğlum manyak mısın ya? Bağırıp durma, bağırıp durma.
beş yüz on bir, beş yüz on iki, beş yüz on üç.
Ulan Rüzgar ne kolpa adamsın sen, demin yirmide değil miydin ya?
Of Arda sus ya, çaktırma sana.
Acaba YouTube kanalı mı açsak ya, Arda Rüzgar Fitness diye, ne diyorsunuz?
Yok be oğlum, bizi beğenmezler.
Evet ya, kas yapmazsanız kimse beğenmez sizi, kimse beğenmez.
Ya fakir amca yapıyoruz ya kas işte, spor yapıyoruz. Allah Allah ya, aa, çok yoruldum.
Acı yok Raki, acı yok.
Acı var Arda, çok acı var.
Lan bu sesler ne lan? Kim bağırıp duruyor bu saatte? Kim lan bunlar? Kim bunlar? Ulan şu Allah'ın fakirlerine bak, evimin önüne gelmişler bağırıyorlar sabah sabah. Lan yoksa Rüzgar da mı orada? Rüzgar'ın o Allah'ın fakirleriyle ne işi var? Ulan Rüzgar, gösteririm ben şimdi sana. O Rüzgar'a da fakirlere de benim evimin önünde ses yapmak neymiş göstereceğim. Salak Rüzgar, salak fakirler. Siz var ya siz bittiniz oğlum lan. Gelin lan buraya lan. Şşt, bana bakın lan.
Zengin abi hoş geldin, spor yapıyoruz, gel sen de katıl. Aynen zengin amca gel sporumuza sen de katıl, çok kaslı yapalım seni de.
Evet babacım ya, baksana fakir amca ve Arda ile bir gün takıldım, çok kaslı oldum.
Ulan eşekler, ben zenginim lan, sizin gibi salaklarla takılır mıyım hiç? Siz kaslı olsanız kaç yazar lan, beş kuruş paranız yok oğlum. Lan Rüzgar, asıl senin burada ne işin var lan, ne işin var?
Babacım söyledim ya, spor yapıyoruz, kas yapıyoruz, basıyoruz yani.
Oğlum ben sana bir daha seni bu fakirlerin yanında görmeyeceğim demedim mi? Demedim mi? Çabuk içeri geç, çabuk eve gidiyorsan.
İyi de zengin sporumuz birazdan bitecekti ya, dursun azıcık daha çocuk, dursun. Evet zengin amca ne olacak sanki, biz insan mı yiyoruz ya, ne olacak, spor yapıyoruz altı üstü.
Evet babacım ya, azıcık daha durayım, çok azıcık daha, ne olur yarına kalmasın.
Lan sana hayır dediysem hayır, çabuk eve gidiyorsun lan, çabuk hadi lan hadi.
Allah Allah ya, zengin amcaya bak, durduk yere rüzgara kızıyor, çocuk hiçbir şey de yapmadı, alt üstü spor yapıyor ya.
Of babacım tamam ya, geliyorum ya, of ya Arda fakir amca görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz Rüzgar, yine gel tamam mı, yine yapalım spor.
Kapa lan çeneni pis fakir Arda, seni de döverim bir daha Rüzgar'ı yanında görürsem. Rüzgar yürü gidiyoruz, eve gidiyoruz, hadi lan yürü.
Tamam babacım geliyorum ya, kızma ya, of ya.
Babacım ben yanlış bir şey mi dedim? Zengin amca niye bana kızdı ya, niye döverim dedi.
Bırak oğlum onu ya, döveceğim en sonunda, o olacak Allah'ın zarganası zargana ya. Of ya, Rüzgar'a da çok üzüldüm, çocuk ne güzel spor yapıyordu.
Ulan eşek bir de el sallıyor. Sen kimsin fakirlerle takılıyorsun lan, kimsin sen? Ben olmasam sen hiçbir şeysin lan. Spor yapmak senin neyine lan, senin neyine?
Babacım ne olur vurma, çok canım acıyor, vurma ya. Ya ne olacak sanki, alt üstü spor yaptık ya, vurma çok canım acıyor. Aa!
Kapa lan çeneni, ben kimseye zenginin oğlu fakirlerle takılıyor dedirtmem lan, dedirtmem. Bu dayak sana ders olsun, eğer bir daha onlarla görürsem seni on kat fazla döverim, anladın mı?
Tamam babacım ya, anladım, ne olur dövme artık, dövme.
Aferin, böyle adam ol işte, ben uyumaya gidiyorum, sakın uyandırma beni, kafanı gözünü kırarım.
Of ya, bu nasıl bir baba ya, şuna bakın ya, biri dövüyor. Neyse gitsin uyusun da ben de fakir amca Arda ile spora devam edeyim.
Ulan sinirden uyuyamıyorum vallahi ya, evimin önüne gelmişler bağırarak spor yapıyorlar, bir de çocuğumu da almışlar. Neyse zengin, hadi koyunları say, sen çok zenginsin, mükemmelsin, say koyunları, bir, iki, üç.
Şuna bak ya, horlama sesi tam buraya geliyor. <laughs> Uyumuş, şimdi gidip Arda ve fakir amcayla spor yapabilirim. Baba uyanmadığı sürece sıkıntı yok ya, yapabilirim yani. Fakir amca, Arda bakın ben tekrardan geldim.
Aa Rüzgar hoş geldin, babanla konuştun mu, ikna edebildin mi?
Ama boşver, kim takar babamı ya, hadi spor yapmaya devam edelim.
İyi de oğlum ya yine gelip kızarsa sana.
Yok be Arda, babam uyuyakaldı, deli gibi horluyor zaten. <laughs> Kendi horlamasından bizi duyamaz.
Hadi madem Rüzgar, çene çalma, hadi spora, hadi spora.
Tamamdır fakir amca, hadi spor.
Hadi Rüzgar, al şu dumbbellları da sen de kaldır. Aynen Rüzgar, herhalde dumbbell kaldırma var, çok şınav çektin çok.
Tamamdır, dumbbell kaldırma zamanı.
Hadi basın basın. Hadi çocuklar yapabilirsiniz hadi.
İşte bu, çok kaslanacağız çok.
Lan başlayacağım şimdi ama yine kim bağırıyor lan?
Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Ulan bu fakirler hala burada mı ya, bağırıp duruyorlar. Rüzgar da orada, şimdi göstereceğim o rüzgara, şimdi göstereceğim. Demek yediği dayaklar yetmemiş ha, demek yetmemiş o dayaklar. Biraz daha döveyim de aklı başına gelsin.
Hayır olamaz, baba geliyor, baba dur. Babacım ne olursun dur dur.
Babacım olamaz, zengin amca yine geldi.
Ulan ben sana ne dedim lan, bu fakirlerle takılmayacaksın demedim mi lan, demedim mi? Ben seni o kadar boşuna mı dövdüm, akıllanmayacak mısın sen?
Hayır özür dilerim, dur vurma vurma. Her yerimi morarttın babacım, vurma.
Babacım bir şeyler yapmalıyız, şuna bak Rüzgar'ı nasıl dövüyor zengin amca, her yeri mosmor oldu. <laughs> Zengin rahat bırak lan çocuğu, rahat bırak. Küçücük küçücük çocuğa mı yetiyor lan, ona mı yetiyor?
Sen karışma lan Allah'ın fakiri, seni de çok fena döverim ha.
Hadi lan oradan, ben küçücük bir çocuğa mı benziyorum, sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Ulan fakir bak var ya seni, aa, aa ne yapıyorsun lan, aa.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur işte, böyle vurulur.
Fakir amca helal olsun, tek yumrukta bayılttın babamı.
Babama bak ya, ne kadar güçlüymüş, tek yumrukla bayılttı zengin amcayı.
Ulan fakir, bunun hesabını sormaz mıyım sana?
Fakir amca benim babam çok kötü birisi. Keşke senin gibi babam olsaydı.
Merak etme Rüzgar, bundan sonra sen benim oğlumsun. Seni evlat ediniyorum, evlat ediniyorum. Tabii eğer sen de kabul edersen, sen de kabul edersen.
Tabii ki ederim fakir baba, yaşasın yaşasın.
Peki madem canım çocuklarım, hadi yürüyün gelelim, burada işimiz bitti. Hadi yemek yiyelim.
Ulan fakir, görürsün sen, ben de çok kaslanacağım, sana bunun hesabını soracağım. O Allah fakiri bile kaslandıysa ben on kat kaslanırım. Evet işte geldim, son model lüks cipimle spor salonuna geldim. Şimdi ben de çok kaslı olup o fakire bunun hesabını soracağım. Hem benim evimin önünde ses yap, hem de beni döv, hem de oğlumu evlat edin. Göstereceğim lan sana, göstereceğim. Şşş, selamun aleyküm, kim ilgileniyor lan burayla, çabuk bakın bana.
Aa zengin hoş geldin. Senin burada ne işin var? Niye geldin?
He Kerem, asıl senin burada ne işin var? Bu halin ne oğlum? Kocaman olmuşsun. Oğlum sen polis değil misin? Kas yapacağına spor salonunda olacağına git şehri kurtar lan.
Tamam da zengin, ben çok kaslı olduğum için kimse zaten suç işlemiyor. Çok korkuyorlar. O yüzden çok kas yaptım zaten. O yüzden buradayım. Sen ne için geldin?
Kerem benim acilen çok kaslı olmam lazım. Çok çok kaslı, çok güçlü olmalıyım.
E tamam madem zengin, hadi gel spor yapmaya başlayalım. Kaslandıralım seni.
He tamam süper, hadi yapalım spor. Bir beş on dakikaya olurum kaslı. Çok kaslı olurum değil mi?
<laughs> Zengin sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün ya ilahi zengin. beş on dakikada kim kaslı olmuş, yıllarca çalışman lazım.
Lan Kerem ne saçmalıyorsun lan, ne yılı, hemen kaslı yapacaksın beni hemen. Sen benim ne kadar zengin olduğumu bilmiyorsun herhalde, bilmiyorsun.
Yani biliyorum zengin de hemen öyle kaslanmak çok zor.
Bak Kerem, beni iyi dinle. Eğer beni hemen kaslandırırsan dışarıdaki son model lüks cipi sana veririm. O jip sayesinde bir daha asla çalışmana gerek kalmaz. Çok zengin olursun.
Ne, o jipi mi vereceksin gerçekten mi? Oha, o jipi satarsam çok param olur, bir sürü protein tozu alabilirim, sürekli spor yapabilirim.
Aynen öyle, bir daha çalışmana da gerek kalmaz. Ömür boyu çalışman gerekmez.
Tamam madem zengin, hemen kaslandıracak bir formül biliyorum, bekle getireyim. Şurada arkada bir yerde olacaktı, hemen alıp geliyorum, bekle burada.
Hadi çabuk hızlı ol, hemen kaslı olmalıyım.
Geldim geldim, bak şimdi zengin, bu iğneyi vuracaksın, bu protein tozunu içeceksin ve çok kaslı olacaksın.
Ulan Kerem bu inan lan, kocaman lan bu. Dalga falan geçmiyorsun benimle değil mi?
Yok zengin, hemen kaslı olmak istiyorsan bunları yapmalısın.
İyi madem, ver onları bana, defol git, arabayı da al dışarıdan, defol git ama işe yaramazsa seni bulurum Kerem.
Merak etme zengin, işe yarayacak, yaşasın, süper arabam oldu. Hadi bakalım gezelim biraz şu arabayla, istediğim kadar da hız yapabilirim. Ne de olsa ben polisim. Bana benden başka kim ceza yazabilir ki? <laughs> Bas gaza Kerem, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni burada.
Ulan bu Kerem gerçekten doğruyu söylüyormuş. Fakirden on kat daha kaslı oldu. Şimdi ona gününü göstereceğim. Gel buraya seni pis fakir. Aha buradasınız işte. Sonunda buldum sizi. Şimdi bitti işiniz. Şimdi bitti.
Oha eski babam olmuş, çok kaslanmış, hepimizden çok daha kaslı olmuş.
Babacım şimdi ne Yapacağız? Çocuklar siz arkada bekleyin, arkada bekleyin.
Pis fakir, şimdi sana yaptığının hesabını soracağım. Demek iki gram kasınla bana hava atarsın ha ha? Görüyor musun beni, görüyor musun? Senden bin kat daha kaslıyım.
Ulan kasla ne alakası var? Küçücük çocuğu dövüyordun sen, çocuğu dövüyordun.
Şimdi de seni döveceğim, seni döveceğim. Artık bu şehrin en güçlüsü, en kaslısı benim.
Fakir baba ne olur bir şeyler yap ya, dayak yeme ne olur, döv onu tekrardan.
Evet babacım, baksana çok güçlenmiş, ne olur döv onu. Hiç karışmayın çocuklar, halledeceğim ben, halledeceğim.
Sen hiçbir şeyi halledemezsin. Gel buraya, yumruklarımın tadına bak, gel buraya. Senin ağzına burnuna böyle böyle vuracağım fakir. Sonra da yanındaki aptal çocukları döveceğim.
Kimse benim sevdiklerime dokunamaz. Al bakalım sana, al bakalım.
Hayır olamaz, yine mi?
Unutma zengin, iyiler her zaman kazanır.
Oha fakir babacım helal olsun, kocaman zengini dövdün, helal olsun, çok güçlüymüşsün.
Harbiden babacım ya, helal olsun sana, helal olsun.
Ulan Kerem, dolandırdın beni, sahte kas yaptırdın.
Arkadaşlar lütfen babamı tebrik edin yorumlarda lütfen.
Evet ya, yeni fakir baba bizi kurtardı, ne olur ona teşekkür edin.